Merhaba arkadaşlar. Zeynep'in kanalına hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Tatiliniz nasıl geçiyor? Okullar açılacak. Nasıl fikirler içerisindesiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 24 saat... Niye aklıma hep 24 saat pembe videom geliyor anlamıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle garip grup video çekesim geldi. Denize ışınlanacağız arkadaşlar. Evet. VIP ev, arkadaşlar size ne yapacağım hemen söyleyeyim. VIP ev bulup içine girmeye çalışacağız arkadaşlar. Bir tane VIP ev bulduk bile. Başka var mı diye bakalım. Başka yok sanırım. Çok VIP'lerde yok zaten. Evet tamam. Bir tane de yeter bize arkadaşlar. İnşallah kapanmamıştır. Evet kapanmamış. Ama kapısını ben kapalı olacağını düşünüyorum. Evet kapalı. Bunun için hemen küçülelim arkadaşlar. Küçül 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 küçül. Evet küçüldük. Şöyle fenerimizi yakalım. Ay parayla girmeye çalışıyorum. Ay ne oldu? Bize ban mı yaptı bu ya? Ha. Hadi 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 hadi. Hadi bununla deneyelim. Hadi ama ya. Kız galiba geldi. Allah kaç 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 kaç. Oh evin dışındayım. Yok bu erkekmiş. O zaman bu değil. Hemen girmeye çalışalım. Hadi ama. Arkadaşlar giremiyorum. O zaman farklı yerden girmeyi deneyelim. Kız bu ne? Bu kim? Tamam güzel olmaya çalışan biri. <sighs> Ay. Ay yoruldum. Buradan girmeye çalışıyorum. Hadi. Hah girdim. Yok girememişim. Arkadaşlar giremiyorum. Giremiyorum. Hadi bakalım. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu açıya bir bakın. Şu açıya. Neyse. Bu bize kızım ol diyecek mi? Geliyor. Arkadaşlar şu anda ona annem ol diyorum, o bir şey yazmıyor. No entendi. What? Diyelim galiba İngiliz.
What yazdım arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar arkamıza biri geldi şu anda, bir adam geldi. Hii, anne koru beni. Annem değil aslında ama öz annem koru beni. Annem mi değil mi bilmiyorum. Amanim, o zaman kaçıyorum ben. He yazmış. He yazalım. He. Gözükmedi. Bir dakika. He yazalım. O ne demek istediği anlaşılmıyor çünkü. He he. Arkadaşlar hangisi bu? Hangisi? Hayır hayır. Kara olmaz. Kara olmaz. Hayır çıkacağım. Hayır. Bak beni tutamadın. Al al. Ben de buradan gireceğim. Hadi bay bay. Şu anda eve girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer olabilecek mi? Hadi bakalım. Bastır gaz. Bas gaz bas gaz bas. Biz şu anda arkadaşlar silah sıkıyor. <gasps> Girdik. Ne oldu canım benim, ne oldu? Ne oldu canım benim, ne oldu? Hemen büyüyelim. Oraya da bomba koydu zaten. O bize yaramaz. Yaramaz canım benim, yaramaz. Yaramaz canım benim, yaramaz. Kendi öldü zaten. Hadi bye. <laughs> Biz de havuzda biraz yüzelim değil mi arkadaşlar? Yuhu! Arkadaşlar burası çok güzel. <laughs> Bize bir sürü serverda şey denk geliyor. Ama gizli yer yok. Ay çok güzel. Gizliyorum şu anda. Suyun içinde fener açarsam suyu aydınlatır mı? Hayır. Ah, çok güzel arkadaşlar. Yüzelim. Evin sahibi gelmeden yüzelim. Evin sahibi yok. Evde tek başımayım. Oley oley oley. Hem de VIP evde. Hem de VIP evde. Çok güzel arkadaşlar. Neyse buraya sonra geri geliriz. Şimdilik evi göstermiştim zaten de. Neyse evin kasasını bir daha aramaya çalışacağım. Ve bunun bahçesi arkadaşlar çok küçük. Çünkü havuzu var. Ben havuzda yüzmeli şeyleri çok fazla severim arkadaşlar. Ama maalesef size gösteremeyeceğim. Sizin canınız sıkılabilir çünkü. Arkadaşlar burada bir gizli yer olması lazım illa ya. İlla bir dakika arkadaşlar. Ha yokmuş. Gizli yer vardı gibi sandım da yokmuş. Arkadaşlar bunun arasına gidebiliyor muyuz? Bir de bakalım. Gidemiyormuş. Burada da tuvalet var. Ay. Arkadaşlar şu anda değişik bir şekilde duruyorum. O yüzden havuzda yüzmek istiyorum ben. Yani siz de istiyorsanız bu videoyu izlemeyin çünkü ben biraz... Allah, evin sahibi geldi. Tövbe tövbe. Evin sahibi geldi. Bizi burada boğmaya geldi. Geldi geldi. Yavru kedi. Bu kim be? Neyse. Ben hemen havuzumda yüzeceğim.
Hii, evin sahibi buymuş. Kaç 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 kaç. Fake attım ona. Kaç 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 kaç. Ah! Oh. O adamı bir daha bulup işini bitireceğim. Beni kovalamak neymiş onu göstereceğim. O adam hala orada mı? Bakalım. Evet, adam hala orada. Dil çıkardım adama resmen. Neyse, biz şu anda girelim. Evet, girdik. Selam. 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 Annem ol. Annem ol. Annem. Annem ol. Annem ol. Annem ol. Annem ol. Annem ol. Delirdim işte, annem olsana ya. Arkadaşlar, ben kapamak zorundayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye. Skip.